Okulların tatile girmesiyle birlikte Türkiye'nin birçok yerinde izci kampları da kapılarını açtı. Bu kamplardan biri de İstanbul Başakşehir İzci Kampı. Kampta Suriyeli gençler de ülkelerinde yaşanan acıları bir nebze olsun unutmaya çalışıyor. Gündemde bu izci kampına misafir olacağız ve izcilik kültürünü konuşacağız. Sözü T R T Haber muhabiri Ali Artmaz'a ve konuklarına bırakacağız. Bakalım izci kampından bizlere neler aktaracaklar.
Evet, Başakşehir Belediyesi tarafından Şamlar Ormanı'nda kurulan izci kampındayız. Gerçekten geldiğimizden beri çok disiplinli, gerçekten farklı aktivitelerin olduğu bir izci kampı olduğunu fark ettik. Zaten yayın esnasında bunları birer birer göreceksiniz. Sağ olsun arkadaşlar bana yemin etmeme rağmen bir torpil yaptılar. Onlara da teşekkür ediyoruz. Biraz disiplin dışına çıktılar ve izci fuları verdiler. Biz de yemin etmeden bu fulara kavuştuk. Biraz önce onun, biraz sonra da onun detaylarını alacağız. Ama buranın kurulmasını sağlayan Başakşehir Belediye Başkanı Mevlüt Uysal'la yayınımıza başlayacağız. Hemen başkanımıza dönüyoruz. Teşekkür ediyoruz öncelikle. Belediyelerin aslında birçok görevi var. Yani yoldan, asfalttan, eğitimden birçok görevin içerisinde bir de izci kampını eklemişsiniz. Nereden çıktı bu fikir?
Tabii belediye olarak biz vatandaşlarımız sadece işte kaldırımını, asfaltını, yollarını yapmak değil, aynı zamanda sosyal belediyecilik adı altında birçok faaliyetlerimiz var. Burası da biz ormandan kiraladık. Aslında bir piknik alanımız. Bizim burada e, altı kapımız var. Bunlardan yaklaşık iki bin beş yüz üç bin dönüm civarında bir kapısını biz sadece izcilerimize ayırdık. Öğrencilerimizin işte e, gelip burada bir hafta e, izci kampında kalmasını sağlıyoruz. Yaklaşık her yıl iki bin beş yüz civarında öğrencimiz. Burası yaklaşık üç yüz dört yüz öğrenciyi, beş yüze kadar aynı anda öğrenciyi alabiliyor. Tabii izcilik burada öğrencilere ne kazandırıyor? Bir kere şu anda aşırı derecede bir bilgisayar, televizyon bağımlılığı var öğrencilerimizde, gençlerimizde, çocuklarımızda. Burada gelip televizyonsuz, elektrik olmayan, bilgisayar olmayan bir ortamda vakit nasıl geçer bunu öğreniyorlar başta. Onun ötesinde tabii burada izciliğin kendi, kendi içinde kuralları var ama burada en azından tabiatla baş başa yaşamayı öğreniyorlar. Şu anda da burada e, bizim misafirlerimiz var. E, Akçakale'den, e, Suriye kampından bizim e, Deniz Feneri ve e, Akçakale Kaymakamlığımızla birlikte oradan yüz öğrencimizi buraya getirdik. Ayrıca İstanbul'da kalan e, Suriyelilerden yüz öğrencimiz var. Bir de bizim e, Başakşehir'de oturan ailelerden yüz öğrencimiz var. Toplam üç yüz öğrencimiz var burada.
Aslında izcilik bir anlamda kaynaşma demek. Siz bir anlamda Suriyelilerle buradaki gençlerimizi de kaynaştırmış oluyorsunuz.
Şimdi öğrenciler hem tabiatla baş başa hem de hiç tanımadığı arkadaşlarıyla, hatta dilini bilmediği arkadaşlarıyla aynı ortamda nasıl kalınır onu öğrendiler. Belki bu kampta olanlar daha şanslı o manada. Ee, biz her sene işte birer haftalık yapıyoruz ama ilk defa geçen yıl ayrıca biz e, engelli Çocuklarımıza yönelik de burada bir izcilik kampı yaptık. E, o da belki ilk olacak bir şeyler. E, gerçekten burada e, öğrencilerimiz kuyrukta sıra bekliyor. Çünkü gelen bir daha gelmek istiyor. İlk başlangıçta çekinerek, korkarak, ilk günler belki tedirgin olarak ama gece işte kamp ateşi, gece nöbeti, işte tabiatla baş başa kalışı, burada binicilik dersleri, her şey öğrencilerimize cazip geliyor.
Siz izci olmuşsunuz ama işin uzmanı var. İmran Hanım'dan yavaş yavaş bilgileri alalım. Evet, İmran Hanım'ı alıyoruz yanımıza. İmran Hanım gerçekten biraz önce ben de duyduğumda şaşırdım. on sekiz yıldır e, bu işin içinde ve izci lideri. Buradaki herhaldeki ana sorumlu sizsiniz. Gençler neden izci olmak istiyor? Öncelikle bir onu alalım.
Şimdi burada e, İzcilik bin dokuz yüz yedi senesinde kuruldu. Bizim e, bin dokuz yüz yedi senesinde kurulduğundan itibaren oba sistemimiz var. Yani e, alt, en az altı, en fazla sekiz kişiden oluşan gruplarımız var. Biz bunlara oba sistemi diyor, diyoruz. Ve bu oba sisteminde çocuk oba başısını kendi seçiyor. Yani bir demokrasi öğreniyor, seçimi öğreniyor. Obabaşı yardımcısını seçiyor ve e, oraya ait olma duygusunu, bir obaya ait olma duygusunu ve e, özgüveni, kamp ateşlerimiz oluyor mesela. Kamp ateşlerinde e, diğer arkadaşlarının ortasında çıkıp şarkısını söyleyebiliyor, e, tiyatrosunu yapabiliyor. Çocuk özgüven sağlıyor kendine.
Biz Hababam sınıfından çok iyi hatırlıyoruz. Aslında herhalde izciliği en fazla sevdiren o Hababam sınıfının o kamp ateşinde şakaları, birlikte bir şeyler yapmaları. Hatta hep hatırlarız orada Oymak Bey, Oynak Bey esprileri. Bu Oymak Bey nedir yani? Onu bir anlatalım, biz de bilelim.
Şimdi e, reklamın iyisi kötüsü <laughs> olmaz aslında. Bizim oymak başı dediğimiz bir e, sistem var. Çocukların başında oymak başıları duruyor. otuz iki kişiden oluşan bir izci gruplarımız oluyor. Başlarında oymak başı dediğimiz bir sistem oluyor. Oymak başımız yeşil renkte fular takıyor ve e, faaliyetlerine böyle devam ediyorlar.
Benim taktığım fuların bir özelliği var mı?
Sizin taktığınız fular e, bizim Başakşehir Belediye'mize ait. Sarı yeşil fularımız Başakşehir Belediye'mize ait. Türkiye İzcilik Federasyonu'ndan lisanslı ve tescilli fular rengimizdir.
Ben şu anda başlangıçtayım herhalde.
Doğrudur. Yani ilk e, gelen izcilerimiz pembe fular takıyorlar. Yemin ettikten sonra, yani aday izcilik devresini tamamlayanlar aradan bir sene geçtikten sonra sarı yeşil fular almaya hak kazanıyorlar.
Şimdi öğrencilerle biraz önce konuştuk, yani ben herhalde izci olamam. Neden? Bir hafta boyunca herhalde aileleriyle de görüşmüyorlar. Böyle bir disiplin var. Nasıl yani iki gün oldu başlayalı ama öğrenciler bu konuda zorlanıyorlar mı?
Şimdi e, öğrenciler tabii ilk günü annesini babasını özlüyor. Çünkü aday izci kampları bizim yaptığımız. E, ilerleyen zamanlarda oba sisteminde kurduğumuz için çocuk zaten ona adapte oluyor. Veliyi zaten bir sene, e, bir hafta sonra unutuyor. Ve hatta giderken çocuklar ağlıyor. Hani e, Anneme şunu yapmayacağım, bunu yapmayacağım. Anneye babaya saygıyı daha çok öğreniyor burada.
Şimdi yavaş yavaş burada aslında başkanım da biraz önce söyledi, çok önemli misafirlerimiz var. Başkanım buyurun sizle birlikte geçelim. Ee, Suriyeli misafirlerimiz var. Gerçekten onlar büyük acılar çekiyorlar ve Suriyeli misafirlerimiz şu anda bir e, aslında buranın belki de ritüellerinden kamp çadırını kurmaya çalışıyorlar ve onlardan bir tanesine e, tercüman aracılığıyla biz ondan yardım isteyeceğiz. E, buyurun sizi alalım biz, tercümanımız bir yandan da onlar çadır kurma telaşındalar ama hemen onlardan yardım isteyelim. Disiplin olduğu için görevi de bırakmak istemiyor ama hemen kısaca alalım tercümanımızdan. Gerçekten zor günler geçiriyorlar onlar Suriye'de. O da geldi buraya. Türk arkadaşlarıyla bir aradalar. Neler söylemek ister bize?
شو رأيك محمد بالموضوع هذا المخيم العسكر هون؟
رأيي في رأيي في هذا المعسكر أنه معسكر ناجح ومتميز جدا، لأنه لأنه يضم الأطفال المتميزين. لقد ظللت ظللنا عايشين لقد كنا عايشين في مخيم سليمان شاه، بقيت عايش سنتين هناك وبفضل الإخوة الأتراك، وقاموا قاموا ببناء <clears throat> قاموا بإنشاء قاموا بإنشاء معهد للأطفال الصغار يضم مجموعة من المتميزين.
Neler söylüyor? Kısaca alalım size.
Bizler iki yılı aşkın Akçakale Süleyman Şah kampında yaşamaktayız. Oradaki Türk kardeşlerimize, burada da kampın çok kaliteli, güzel olduğunu, Türk kardeşlerimizle beraber yaşamaktan mutluluk duyduğumuzu, buraya gelen bize destek veren bütün yetkililere teşekkür ediyoruz.
Herhalde onlar da biraz bu acıları unutmuş oluyor değil mi?
Evet, bir nebze de acılarınıza ortak olduğumuz için de teşekkür ettiler.
Teşekkür ederiz. Suriyeli kardeşlerimiz çadırı kurmaya devam ediyor. Herhalde yayının sonuna doğru biz de çadırın bitişini göreceğiz. Ee, başkanım, e, gerçekten bir kardeşlik örneği veriyoruz. Yani biz zaten Türk devleti olarak bu desteği fazlası veriyoruz ama gençler herhalde gelecek, çünkü acıyı en fazla onlar hissettiler. Topraklarını bıraktılar. Şu anda başka bir ülkede yaşıyorlar. Siz onlarla görüşme imkanınız oldu mu? Neler söylüyorlar?
E, tabii biz zaten e, bir kısmı e, Akçakale'den e, kamptan geldi. Bir kısmı da Başakşehir'de yaşayan Suriyeli mültecilerden oluşuyor buradaki şeylerden, e, kampta olan kardeşlerimizden. Onlar tabii e, ciddi bir travma yaşıyor. Özellikle çocuklar o e, sıkıntıların etkisi vesaire. Buralar onlar için ayrıca bir e, rehabilite e, yeri oluyor. Arkadaşlarıyla buluşuyorlar, farklı bir ortam, işte doğayla baş başa. E, o manada da onlara bir e, gerçekten ayrı bir terapi. E, tabii bizim buraya Başakşehir'den gelen öğrencilerimiz için de e, dünyada e, sadece kendi yaşadıkları sıkıntı değil. E, yani o kadar rahat ortamda bile çocuklar sıkılıyor. E, gün geliyor anne babasına kızıyor, işte imkansızlıklardan şikayetçi oluyor vesaire. Ama Kendi yaş grubu, e, grubundaki diğer çocukların yaşadıklarını öğrendiği zaman onlar da ayrı bir e, burada e, hayatı öğreniyorlar, hayattan ders çıkartıyorlar.
Evet.
O manada çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Hemen.
Özellikle burada tabii çadırı kuruyorlar, kendileri bir şeyler yapıyorlar. Anne baba olmadan tabiatla baş başa kaldığı zaman ne yapabiliriz onu öğreniyorlar.
İsterseniz Türk öğrencilere de yavaş yavaş ilerleyelim. Aslında burası cıvıl cıvıl. Yani kameraman arkadaşlarım, yönetmen arkadaşım onları size fazlasıyla gösteriyor. Devamlı şarkılar, böyle birlikte e, eğlenceler var. Hemen buradan bir onlara da bir mikrofon uzatalım. Evet, sen de yeni mi izcisin? Ne zamandır buradasın?
Ee, iki sene önce gelmiştim.
Herhalde çok beğendin ki başkanımıza çok sıra var dedi. Sen bir daha gelmeyi tercih ettin.
Evet.
Sence nedir izcilik? Ailenden ayrı kalıyorsun. Burada bir hafta gerçekten zor değil mi bu ya?
Ya zor ama eğlenceli. Yani anı da oluyor. Ya çok eğleniyoruz, böyle cesaretleniyoruz.
Mesela en sevdiğin şey ne burada?
Ee, çadır kurmayı çok seviyorum mesela. Sonra yürüyüş yapıyoruz. Sonra kamp ateşi. Çok eğlenceli.
Evet, hemen diğer arkadaşımıza dönelim. Sen yeni mi başladın? Daha önce gelmiş miydin?
Ben e, dört aydır buradayım. E, şey e, ka- burayı çok sevdim. Çok güzel bir, bir yer. Şey e, burada kamp ateşini çok seviyorum. Böyle yürüyüş falan yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Onları çok seviyorum.
Bu Suriyeli arkadaşlar da var. Onlarla da gerçi anlaşmanız biraz zor ama belki tercümanlar aracıyla. Onlar da burada misafir. Ne söylemek istersin onun hakkında?
Ya, ya çok iyi kalpli insanlar. Çok ya. E, Türkçe bilenlerle iyi anlaşıyoruz. İşte yardım, onlarla oyun oynuyoruz, şarkı söylüyoruz.
Evet, gerçekten güzel. Şimdi hemen izcilikle ilgili bir iki detay daha alalım İmran Hanım'dan. Şimdi buradaki arkadaşlar, yani yükselme durumu var mı buradaki arkadaşların? Bunlar geliyorlar her sene herhalde fuarlardan anlıyoruz ama kendilerine de bir hedef koyuyorlar mı?
Şimdi e, tabii çoğu izcilerimiz zaten kulüp çalışması dediğimiz bu e, ormanlık alanın dışında da faaliyetlere devam ediyorlar. Tabii ki de hepsi bizim gibi lider olmak istiyor, söylüyorlar zaten. Lider olup kendi izcilerin olmasını istiyorlar.
E, ailelerle görüşüyor musunuz? Mesela ailelere bir öneriniz var mı yani izcilikle ilgili? Sonuçta belki de bazıları da korkuyorlar. Nereye gittiklerini bilmiyorlar. Nasıl şartlarda yaşayacaklarını bilmiyorlar. Onlarla diyaloğunuz nasıl?
E, ailelerle birebir görüştükten zor, sonra zaten çocuklarımız kamp alanına geliyorlar. E, ailelerle kampın dışında konuşuyoruz. E, ailelerin bize çok olumlu tepkileri oluyor ve çocuklarını zaten tekrar kampa gönderiyorlar.
Ee, siz belirli bir yere bağlı olarak çalışıyorsunuz herhalde. Yurt dışında da herhalde biraz önce ben konuştum. Yurt dışında da herhalde Türk izciliği adından söz ettiren bir kurum anladığım kadarıyla. Bu Suriyeli öğrencilerin olması herhalde bunun bir göstergesi.
Doğrudur. Ee, mesela şu an Başakşehir Belediyesi'nden giden iki izcimiz Bosna Hersek'e gittiler. Oradan e, dokuz tane ülkeye gidip Ayvaz'da şenliklerine katılacaklar. Tabii izciliğe devam ettikçe yurt dışına da çıkabiliyor çocuklarımız. Ve e, kampımızda da misafir ettiğimiz Suriye'den gelenler, geçen sene e, Ürdün'den ve Lübnan'dan gelen izcilerimiz, liderlerimiz vardı. Onlarla kaynaşma imkanını da burada bulabiliyorlar.
En çok neyde zorlanıyor öğrenciler?
En çok e, tabii ilk gelenler bir alışmakta zorlanıyorlar. E, son ikinci günden sonra zaten buraya alışıyor çocuklarımız.
Evet, yavaş yavaş yayınımızın sonuna geliyoruz. Başkanımıza ve İmran Hanım'a teşekkür ediyoruz ama öğrenciler zaten yayın boyunca güzel şarkılar söylediler. Biz de tüm izciler adına onlardan bir şarkı isteyelim. Yayınımızın son otuz saniyesi, son bir dakikası da onların güzel şarkısıyla bitsin. Gündemde başka bir yayında görüşmek üzere. Sözü şarkıdan sonra merkeze bırakıyoruz.
Yollar uzun dikenli taşlı olsa da, bastığın yer üzüntülerle dolsa da, sen şu ateş önünde her ne olsa da, izci gülerek yürür. Haydi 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 izci, haydi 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 izci, haydi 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 izci, şarkı söyle neşelen. Haydi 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 izci, haydi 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 izci, haydi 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 izci, şarkı söyle neşelen.